Arkadaşlar herkese selam. Yakından takip ettiğimiz ve testnet süresince ön sıralarda yer aldığımız önemli bir proje olan Lava Network, White Paper yani teknik makalesiyle Lava Coin için token ekonomisini paylaştı. Artık airdrop kesinleşti ve birlikte bir inceleyelim istiyorum. Bu arada ilk defa Lava'yı bu video ile görenler için de kısaca ne yapacağını anlatacağım. Bu airdrop çok kazandıracak, o yüzden kimse kaçırmasın istiyorum. Hatta airdrop için daha fazla puan kasmanın birkaç yeni taktiğini de bulduk. Onları da anlatacağım. Yani şu an Lava kullananlar bu videoyu kaçırmasınlar. Önce çok kısa Lava'dan bahsedelim. White paper ve token bilgilerine bakalım. Ardından testnet ve puan sürecinden de bahsedeceğim. Anlatmaya başlamadan önce bizlere destek olmak için kanala abone olmayı ve Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın dostlarım. Ayrıca en önemli fırsatları hızlıca ulaşmak için Twitter ve Telegram sosyal medya adresimizi de takip etmelisiniz. Lava Network kullanıcıların kolaylıkla kendi RPC'lerini oluşturmalarını ve kullanmalarını sağlayacak bir ekosistem oluşturuyor. Örnekle açıklayayım, daha iyi anlaşılacak. Ön satış gibi, airdrop claim'i gibi ağda yoğun işlemlerin yapıldığı zamanlarda herkes aynı RPC'yi kullanması sonucunda işlemlerimiz ya başarısız ya da çok uzun bir bekleyiş sonucunda gerçekleşmiş oluyordu. İşte Lava Network bu sorunu tamamen ortadan kaldıracak bir çözüm sunuyor. Geliştirdikleri modüler veri erişim katmanı sayesinde Lava Network'te kendi özel RPC'lerine sahip olabileceğiz. Bu da blok zincir üzerinde işlemlerimizi sorunsuz yapacağımız anlamına geliyor. Detaylarına geçmeden önce ilk yatırım turunda Jump, HashKey ve Trip Capital öncülüğünde 15 milyon dolar yatırım almış bir projeden bahsediyoruz diye ekleyeyim. White paper yani teknik makaledeki başlıklara devam edeyim. Lava tamamen peer-to-peer olan tek merkeziyetsiz RPG çözümü. Ayrıca Lava'da kesinti yaşansa bile kullanıcılar sağlayıcılara bağlanmak için yine %100 kullanılabilirlik elde edecekler. Unutmadan da söyleyeyim. Videoda kullandığım tüm linkleri videonun açıklamalar kısmına eklerim. Oradan siz de rahatlıkla ulaşıp detaylıca inceleyebilirsiniz. Biz devam edelim. RPG ve API altyapılarını ölçeklendirmek için Lava'yı kullanmak isteyen zincirler yüksek kaliteli altyapı sağlayıcılarını Lava'ya katılmaya ve zincirlerine hizmet etmeye teşvik etmek için token yatıracaklar. Bu da yeni zincirlerin merkeziyetsizliğini destekleyecek. Herkes API yönetimlerini ve hesaplama maliyetini tanımlayan basit bir JSON dosyası yazarak Lava tarafından desteklenecek yeni bir zincir veya API ekleyebilecek. Yeni bir ağ için API oluşturan herhangi bir champion o API kullanıldıkça sonsuza kadar Lava kazanabilecek. Ayrıca Lava ödül sistemindeki ödüller ağı ayakta tutacak validatörlerden çok RPG node kuranların olacak. Son olarak eklemek istiyorum. Lava coinleri delege edecek olanlar data sağlayıcılarına restake yapabilecek ve ek gelir de kazanabilecek. Şimdi gelelim Lava Network'ün token'ının detaylarına. Lava Network'e güç verecek coin'in adı Lava.
Lava'nın toplam arzı 1 milyar adetle sınırlı olacak. Enflasyon yani ihraç da olmayacak. Ek olarak Lava aylık %0 ila %6.6 arasında değişen bir oranda yakılacak. Lava Coin ilk günden itibaren talebe dayalı deflasyonist bir burn mekanizmasına sahip olacak. Yani zaman geçtikçe toplam lava arzı da azalmış olacak. Token dağılımı ise şöyle. Toplam arzın %31'i araştırma geliştirmeye ayrılmış durumda. %27'si geliştiricilere, %17'si erken yatırımcılara, %15'i gelecek teşvikler ve airdrop'a ayrılmış. %6.6'sı provider'lara, %3.4'ü ise validatörlere ayrılmış durumda. Peki Lava Coin ne işe yarayacak? Birincisi data sağlayıcıları ödüllendirilmesinde kullanılacak. İkincisi de delegatör ve staker'ları ödüllendirecek. Üçüncü olarak da ağın güvenliği sağlayan validatörler ödüllendirilecek diye 3 maddede özetleyebilirim. İlk yıl piyasada yani dolaşımda toplam lava sayısı 250 milyon adet olacak. Bunun içerisinde airdrop, public satış, yatırımcılar, vakıf ve blok ödülleri de olacak. Yani birazdan bahsedeceğim gibi alacağımız airdrop çok çok değerli olabilir. Neden derseniz yatırımcıların, takım ve katkı sunanların payları bir yıl kilitli ama airdropla alacaklarımız tamamen kilitsiz olacak. Şimdi gelelim devam eden Magma Points ve Lava Points airdrop kısmına. Videonun açıklamalarında ve sağ üstte eklediğim linkten siteye ulaşıyoruz. Önce MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Sonrasında da Lava Network'ün Discord ve Twitter adımlarını tamamladıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada size Ethereum, Near, Starknet ve Axelar'daki RPG'leri veriyor. Bu RPG'ler her kullanıcıya özel. Yani dolayısıyla siz burada bir kullanıcı açtığınızda size ait RPG'nizi de bu şekilde görebileceksiniz. Ayrıca burada Mainnet ve Axelar'da olduğu gibi testnet olan RPG'ler de var. Yani puan kazanmak için Mainnet'in yanında testnet'te de işlemler yaparak buradaki puan sayınızı arttırabilirsiniz. İlerleyen süreçte testnet süreci devam ederken validatör ve provider kısımları da olacak. Onlar geldiğinde de zaten detaylı rehberlerini hazırlar ve videosunu çekerek sizlere yardımcı oluruz. Şimdi gelelim ilk olarak buradaki Ethereum'daki mainnet RPG'yi cüzdanımıza nasıl ekleyeceğiz? Hemen sizlere göstereyim. MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Sol taraftan basıp ağ ekle kısmına geliyoruz. Hemen buradan manuel olarak bir ağ ekle diyorum. Buraya geldiğinizde ağ kısmına istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Lava ETH yazalım. RPG kısmı için hemen buraya geliyorum. Burada gördüğünüz RPG'yi kopyalıyorum ki en önemli kısım burası zaten. Buraya yapıştırıyorum. Zincir kimliği ise Ethereum için 1'dir. Buradaki kısımda da sembole Ethereum yazıyoruz. Buraya da isterseniz Etherscan'i ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Kaydet dediğinizde Lava ETH'e geçin dediğinizde otomatik olarak artık ben Ethereum ağında Lava'daki RPG'mi kullanarak işlemleri yapabileceğim anlamına geliyor. Ethereum kısmı oldukça basit.
Ethereum'da işlem yaparken, yani bridge, claim, diğer bütün işlemlerinizde bu RPC'yi kullanmanız size ekstradan burada puan kazandıracak. O yüzden mutlaka cüzdanınıza Ethereum RPC'sini ekleyin. Geldik şimdi Near kısmına. Bakın burada hem mainnet hem de testnet veriyor. Burada da aynı şekilde yapacağımız işlem basit. İlk önce geliyoruz. Sender Wallet'ı indiriyoruz. Burada cüzdanınızı indirdikten sonra klasik gizli kelimeni saklayacaksınız. Daha sonrasında Sender Wallet'ı açıyorum. Buraya girdikten sonra yapacağınız işlem basit. Buraya basıyorsunuz sağ bölüme. Node RPG kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Buraya gelip Near Mainnet için olanı seçiyorsunuz. Artı tuşuna bastığınızda yine buraya ulaşıyorsunuz. Burada Mainnet için olan RPC'nizi kopyalıyorsunuz. Tekrardan Sender Wallet'a gelip bunu yapıştırıyorsunuz ve Confirm dediğinizde artık o RPC'yi kullanmaya başlıyorsunuz. Testnet için olanı da hemen sizlere göstereyim. Gene Node RPC'ye geliyorsunuz. Burada Near Testnet var. Buna basıyorsunuz. Yine tekrar artı kısmına basıyorsunuz ve burada testnet RPC'nizi kopyalayıp buraya yapıştırarak yine Near'da da işlemler yaparak burada puan kazanabilirsiniz. Aynı şekilde bu işlemlerin aynısını Starknet'te hem mainnet hem testnet için yapabilirsiniz. Axelar'da da mainnet RPC'leri ve testnet RPC'leri mümkün. Burada da Keplr cüzdanınıza geliyorsunuz. Cüzdanınıza geldikten sonra hemen buraya basıp Setting'e basıyorsunuz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi Developer Mode kısmı var. Change Endpoints diyor. Buraya geliyoruz. Buradan Axelar'ı seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bakın RPG ve LCD var. Bunların her ikisini de buradan tek tek kopyalayıp bu RPC'yi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında LCD olanını tekrar buradan kopyalayıp bu kısma yapıştırıyorsunuz. Ve confirm dediğinizde de Axelar için mainnet'i yine aynı şekilde testnet'ini bu şekilde ağa bağlamış oluyorsunuz. Daha sonra yapacağınız buradaki tüm işlemler Lava Point olarak burada, yani Magma Point olarak burada görünecek ve bu puanlar haftalık olarak güncelleniyor ve testnet aşaması devam ediyor. Son olarak da Lava ekosisteminin büyüme ile ilgili yol haritasına birlikte bakalım. İlk olarak Magma Points ki zaten detaylarını biraz önce sizlere anlattım. Burada ekosistem içerisinde büyümesi için yol haritasında yayınlamışlar. Magma Points'ler kullanıcıların teşviklerinde kullanılacağını ve ağ üzerinde verilmesi halinde Lava Token'a dönüşeceğini belirtilmiş. Oranı ne olur zamanla öğreniriz. Şu an Magma Points'ler için bolca işlem yapmakta fayda var. Ayrıca teşvik edilmiş RPG pool'larını olacağını belirtmişler. Bu da güzel kazanç fırsatları sağlayabilir. Takipteyiz. Farklı kısımları geldikçe sizlerle paylaşırız.
Bu bölümde ise yani Lava Drop sezonda ise bir Cosmos geleneği olarak Lava'da kullanılan RPG sağlayıcıların yapacağı airdroplardan bahsetmiş. Bu da Lava'nı stake ettiğimizde mümkün olacak. O nedenle Lava'da tıpkı Celestia, Atom, Dymension gibi güzel seviyelere gelebileceğini bizlere gösteriyor ve mainnet bölümü geldiğinde de zaten sizlerle birlikte bu fırsatları mutlaka değerlendiriyor olacağız. Genel olarak token ekonomisini ve teknik makale ile ilgili olarak şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Lava için yapacağınız Magma Point işlemlerine devam edelim. Kendi RPC'lerinizi bol bol kullanarak puanlarınızı da arttırabilirsiniz. Tekrardan da hatırlatayım. Magma Point linkini videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce de bizimle birlikte Rocket Coin avları yapmak, ön satış, testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın dostlarım. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.